Beşiktaş, yerli transfer piyasasının en gözde oyuncularından birisi haline dönüşen Salih Uçan'la anlaşmaya vardı. Siyah beyazlıların yirmi yedi yaşındaki oyuncuyla üç yıllık, yıllık sekiz milyon lira artı maç başı bonusları içeren maaş konusunda mutabık kaldığı iddia edildi. yirmi yedi yaşındaki oyuncu Trabzonspor ve Galatasaray'ın da gündemindeydi. Özellikle Galatasaray uzun süredir Salih Uçan'la görüşmelerde bulunmuştu. Ancak transfer döneminin başlamasına sayılı günler kala Beşiktaş en ciddi girişimi yapan kulüp oldu ve Salih Uçan'ı ikna etti. Salih Uçan'ın Beşiktaş tercihinde Sergen Yalçın'ın oyuncuyla birebir görüşme yaptığı iddia edilirken Beşiktaş'ın Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak olması da Trabzonspor ve Galatasaray aleyhine gelişen bir durum olarak ortaya çıkarken siyah beyazlılar bu durumu lehine kullandı. İtalya Serie A ve Fenerbahçe deneyimiyle de dikkat çeken Salih Uçan özellikle son dönemde Alanyaspor'da gösterdiği performansla büyük kulüplerin radarına yeniden girmişti. Beşiktaş'ta Vincent Aboubakar, Dorukhan Toköz, Rozier ve Raşit Ghezzal'ın geleceği belirsizliğini korurken Salih Uçan'ın bonservis bedeli olmadan olası transferi de siyah beyazlar açısından ciddi katkı sağlayabilir.